Herkese selamlar, Aemeath rehberiyle karşınızdayım. Kısaca sizlere karakterin kitini ve diğer şeylerini anlatacağım. Neden Aemeath diyerek başlarsak kendisi Fusion elementinden bir DPS karakteri. Hem Tune Rupture takımlarında hem de Fusion Burst takımlarında kendisini oynayabiliyorsunuz. Aynı Lyney'deki gibi yetenek sayfasında iki modu bulunuyor ve Rupture ya da Fusion Burst özelliği arasında değişim yapılıyor. Fakat her ne kadar değişim olsa da maalesef Fusion Burst takımı şu anda pek iyi değil. Çünkü Fusion Burst için oyunda karakter yok. İlla ki gelecektir ama şu anda Tune Rupture takımları iyi. Yani Lyney ve Mornye gibi karakterlerle iyi gidiyor. Animasyonları ve oynaması da bence bir o kadar zevkli. Hasarı da gerçekten çok yüksek, o yüzden pek kaçırmanızı önermeyeceğim bir karakter. Basabiliyorsanız basın. Şimdi yeteneklerine geçersek düz vuruşu 4 komboluk bir saldırıya sahip. Heavy atağında ise bu şekilde bir saldırı yapıyor. E yeteneğinde ise Aemeath form değiştiriyor ve Mecha'ya geçiyor. Kısaca bu formda düz vuruşları Heavy Atağı, Mid-air saldırısı ve Dodge Counter'ı değişiyor. Fakat robota geçmenin de bir olayı var. Siz ikinci, üçüncü veya dördüncü düz vuruşu Heavy Atağı veya Dodge Counter'ı attığınızda E yeteneğiniz birkaç saniyeliğine değişiyor. Ve tam o sırada E yeteneğine basarsanız kombolu bir saldırıyla Mecha'ya geçiyorsunuz. Daha basit anlatacak olursam ekranda Mecha işaretleri çıktığında E'ye basarsanız özel bir saldırı yapıyor ve form değişiyor. Aynı olay Mecha formu için de geçerli. Aynı saldırılar sırasında E yeteneği değişiyor ve zamanında basarsanız Aemeath'e geçip farklı bir saldırı yapıyorsunuz. Fortesine gelirsek karakterin iki farklı fortesi bulunuyor. İlki Synchronization Rate barı. Bu bar sizin Aemeath veya Mecha'sıyla hasar vurduğunuz düz vuruşlar, mid-air saldırıları, Dodge Counter, zamanında basmalı olan her iki E yeteneği ve intro veya ulti yeteneğini attığınızda doluyor. Ayrıca özel bir heavy atağı var. Onu atarsanız da direkt tüm bar fulleniyor. Ona da geleceğiz. Olay şu. Aemeath her iki formda da dördüncü düz vuruşu atarsa 5 saniye boyunca Seraphic Duo moduna geçiyor. Bu mod esnasında en az bir Synchronization Rate barı doluysa E yeteneği değişiyor ve barla beraber modu kullanıp ulti hasarı sayılan bir saldırı yapıyor. Tabii ki bu saldırı her iki form için de farklı. Bu arada başta söylediğim gibi Aemeath'in iki farklı modu var. Tune Rupture modu ve Fusion Burst modu. Tune Rupture modunda takımınızdakiler Tune Rupture'ı uyguladığında rakibe 10 adet Rupturous Trail adında stack bırakıyor. Bu stackler kısaca 30 saniye boyunca rakipte duruyor ve 30 adete kadar da birikebiliyor. Aemeath'in de Seraphic Duo'lu E yeteneği bu stackleri siliyor ve rakipte sildiği stack başına da attığı E yeteneğinin hasar çarpanını %4 arttırıyor. Fusion Burst'a gelirsek kendisini aynı Spectre of Fizzle tarzı debufflar gibi düşünebilirsiniz. Yine takımın uyguladığı stackler var. Belli bir sayıya ulaşınca bu stackler patlıyor ve patlaması durumunda da Aemeath bir adet Fusion Trail adında bir stack kazanıyor. Ve kısaca yine o özel E'sini attığında stack kaybolup patlama hasarında stack başına %10 hasar arttırıyor. Yani Tune Rupture modu uzun süren tekli savaşlarda, Fusion Burst'ta daha alan etkili yani kalabalık savaşlarda iş yapıyor. İkinci fortesi Resonance Rate'e gelirsek basitçe forte barında gördüğünüz yıldızlar oluyor. En fazla 4 adet yıldız olabiliyor ve bu yıldızları da Seraphic Duo'daki E yeteneğinden bir adet, karakterin intro attıktan sonra kullandığı birinci ultisinden bir adet ve ikinci ultisini attığında da bir adet kazanabiliyorsunuz. Bu yıldızlar son ultiyi çalıştırmak için gerekiyor, o yüzden az sonra ulti kısmına geleceğiz. Son olarak da Star Flux adında bir barımız daha var. Bu bar kendi kendine stamina misali doluyor ve sizin robot formunda uçmanızı sağlıyor. Star Flux bitince de yavaş yavaş düşmeye başlıyorsunuz.
Ultisinde ise Aemeath'in yine iki farklı ultisi bulunuyor. İlkinde hasar vurup Mecha formuna geçtikten sonra 30 saniye boyunca Stardust Resonance moduna giriyor. Bu mod sayesinde Forte'sindeki E yeteneği Tune Rupture modunda atılırsa ekstra 10 Tune Rupture hasarı daha vuruyor. Fusion Burst modunda atılırsa da ana hedef %200 daha çok hasar alıyor. Yani ultiden sonra Forte'yi çalıştırmak önemli. Hatta Stardust Resonance başına iki kez Forte'li E atma hakkınız var. Yani ikinci ulti için 2 star buradan kazanıyorsunuz. Bunun dışında siz ilk ultiyi attığınızda ayrıca 60 saniye boyunca ikinci ultiniz de açılıyor. Bu 60 saniye süresi boyunca da Aemeath veya Mecha formunun başta söylediğim charge atağı devreye giriyor ve full charge'layıp atmanız durumunda Synchronization Rate Forte'sini direkt dolduruyor. Bunun önemi de şu: 60 saniye bitmeden önce hem ilk hem de ikinci fortenizin tamamen dolu olması gerek, yoksa ikinci ultiyi atamıyorsunuz. Attığınızda da yüksek bir hasar çıkartıp Aemeath formuna geri dönüyorsunuz. Intro ve outro'ya gelirsek intro atınca hasar vuruyor ve hemen vurmaya başlarsanız normal vuruşun 3. kombosundan vurmaya başlıyorsunuz. Hatta E atıp form değiştirip yine 3. vuruştan başlama şansınız da var. Fakat en önemli kısmı yine Forte'de bahsettiğim introdan sonra 15 saniye içinde birinci ultiyi atarsanız ikinci Forte için yıldız kazanmanız. Outro'da ise Tune Rupture modunda attığınızda Aemeath harici tüm takım 20 saniyeliğine %10 hasar artışı kazanıyor ve eğer takım arkadaşları Tune Rupture uygulayabiliyorsa bu artış %20 oluyor. Fusion Burst modunda ise yine aynı. Herkes %10 hasar artışı alıyor fakat bu sefer Fusion Burst uygulayanlar %20 kazanıyor. Aemeath'in Tune Break saldırısı da bu şekilde. Bu saldırıdan sonra vurursanız vurmaya düz vuruşun 3. kombosundan başlıyor. Ayrıca Tune Rupture seçiliyse Aemeath Tune Break hasarına ek olarak yanında bir hasar daha vuruyor. Tabi 8 saniye bekleme süresi var. Pasiflerinde ise ilkinde ulti atınca gelen Heavy atağın hasarı %200 artıyor. İkincisinde ise Tune Rupture modundaysanız takımda uyguladığınız Tune Rupture stackleri veya hasarı Aemeath'e %20 kritik hasar kazandırıyor. Ve bu olay 3 kez de birikebiliyor. Eğer ki 3 kez yaparsanız da ek olarak Aemeath'in ultisi %25 hasar kazanıyor. Fusion Burst modundaysanız da tamamen aynısı. Fusion Burst uygulamanız durumunda %30 kritik hasar kazanıyor. Fakat bu iki kez birikebiliyor, yani oranlar aynı. Yine 2 stack olursa da ulti hasarı %25 artıyor. Ama ilk özellik için de şöyle bir not düşeyim. Her karakter bu stacklerden bir tane sağlayabiliyor. Yani takımı ona göre kurmanız önemli. S'lere gelirsek S1 özelliğinde Forte'yi fullleyen Heavy atağın kritik hasarı %300 artıyor ve charge esnasında rakipleri kendine çekiyor. Ayrıca Forte fullleyen Heavy Attack artık sadece ulti atınca değil, 4 saniye savaştan uzak kalır ve Heavy Attack atmazsanız ulti açmasanız da atılabiliyor. Fakat bu Heavy Attack Forte'yi fulllemiyor, yarıya kadar dolduruyor. Ek olarak da S1 sayesinde bir rakibin ölmesi durumunda Aemeath en yüksek Rapturous veya Fusion Trail stack'ini tutup sonraki rakibe yetenek atışında o stack sayısıyla hasar vurarak stack sayısını o rakibe devrediyor. S2 özelliğinde kısaca Seraphic Duo'lu E yetenekleri %100 hasar çarpanı kazanıyor ve hem Tune Rupture hem de Fusion Burst stacklerinin hasar bonusları artıyor. S3 özelliğinde ilk ultinin hasar çarpanı %40, ikinci ultinin ise çarpanı %100 artıyor ve ikinci pasifte anlattığım stack olayı siz bir adet Tune Rupture veya Fusion Burst uyguladığınızda direkt maksimum stack'ten başlıyor. Yani %60 crit hasarı ve %25 ulti bonusuyla. S4 özelliğinde Aemeath veya Mecha olarak intro attığınızda E yeteneğinde bahsettiğim zamanında E'ye basarak E atma veya Seraphic Duo modundaki E yeteneğinizi atma tüm takım 30 saniye boyunca tüm elementlerden %20 hasar bonus kazandırıyor. S5 özelliğinde Aemeath birini yendiğinde Starflux yani robotlu uçma barı direkt fulleniyor. Ayrıca ölümcül bir hasar alırsanız da Aemeath 5 saniyeliğine bir moda girip atağının 360'ı kadar tüm takımdakilere 5 saniye süren bir kalkan veriyor. Ve 5 saniye sonunda %100 can, 30 ulti enerjisiyle tekrar doğuyor. Tabii bekleme süresi de 10 dakika. S6 özelliğinde ise rakipler Aemeath'ten %40 daha çok ulti hasarı alıyor. Yani bu sadece ultiden demek değil, ulti hasarı vuran yeteneklerden de demek. Ek olarak hem Tune Rupture hem de Fusion Burst modunda Aemeath'in Tune Rupture veya Fusion Burst hasarı artık kritik vurabiliyor. Her ikisi de fix olarak %80 kritik şansı, %275'te kritik hasara sahip. Eko ve silah önerisinde ise seçimler bu şekilde. Yeni gelen Trailblazing Star seti hem Tune Rupture hem de Fusion Burst için sağlam bir set. En kötü elinizde varsa idarelik Molten Rift takabilirsiniz. Silah olarak da en iyiden kötüye seçimler bunlar. Yine elinizde varsa standart silah bayağı iyi bir seçenek. Takım olarak da önce Tune Rupture'la başlayalım. Tabii ki en iyi seçimi Lyney ve Moni takımı veya Lyney yerine Lupa girip işte Mono Fusion'da oynayabilirsiniz. Elinizde sadece Lyney varsa da yanına Shorekeeper koyup oynamanız da mümkün. Fusion Burst olarak da şu anda 3. bir Fusion Burst karakteri olmamasından dolayı Lyney ve Chisa oynanabilir. Chisa maksimum Fusion stacklerini arttırdığından iş yapıyor. Lyney de bu takımda yine en iyi seçimlerden biri oluyor. Yani üzgünüm fakat şu anda Fusion Burst için en sağlam takım bu. Son kısım rotasyona gelirsek Aemeath ile intro atıp düz vuruş 3 ve 4 atacağız. Sonra birinci ultisini atıp Mecha'ya dönüşeceğiz. Mecha'da yine 3. ve 4. düz vuruş. Forte E yeteneği. Araya düz vuruş 2 ve 4. Tekrar Forte E yeteneği. Forteli Heavy Attack. Eko yeteneğini ve ikinci ultiyi attıktan sonra outro atıp çıkabilirsiniz. Evet, Aemeath rehberinin sonuna geldik. Bu kadar desen gibi yeteneklerle mümkün mü bilmiyorum ama umarım soru işaretlerini giderebilmişimdir. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.